Selamünaleyküm dostlar. Bugün öyle bir yerdeyiz ki kulaklarınızı hem sözlerimize hem de mana aleminin dile gelişine karşı dört açın. Maddi bir gözle değil, manevi bir suretle bakın buraya. Çünkü burası Fahri Kainat'ın Efendisi Habibi Zişan Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hadis ile müjdelediği kutsal beldenin merkezi ve göz bebeği. Cennet mekan Fatih Sultan Mehmet Hanımızın hadislere mazharının diyarı ve merhum Üstad Necip Fazıl'ın şu nida ile ki Ayasofya açılacak, hem de öylesine açılacak ki kaybedilen bütün manalar zincire vurulmuş masumlar gibi onun içinden fışkıracak dediği Osmanlı'nın payitaht merkezinin sembolü Ayasofya Camii Kebir'indeyiz. Sizleri bu güzel selam ile selamladıktan sonra değerli kardeşim ve dostum Zeki ile beraber oturduk, istişare yaptık. Bu millete daha iyi nasıl hizmet edebiliriz dedik. Büyüklerimizin çok güzel bir sözü var. Geçmişini bilmeyen geleceğine ışık tutamaz. Biz de bu vesileyle hem geçmişimizi şöyle bir yad edip geleceğimize ışık tutalım istedik. Nitekim tarih tekerrürden ibarettir. Bunu vesile yaparak evlerinize konuk olduk. Dillerimiz sohbet ederken, kulaklarımız bu sohbete iştirak ederken, gönüllerimiz de sıcak bir demli çayın eşliğinde ısınsın. Gözümüzü kapatalım ve manen bir zaman makinesine binip geçmişe, ta asırlar öncesine gidelim. Tarih milattan sonra 324-337 idi. 1. Konstantin, Beyzantiyon ismini taşıyan bu kutsal beldeye adımını atmıştır. Burası o zamanlar nüfusun sayısı az bir köy yerleşkesiydi ve Batı Roma İmparatorluğu'nun merkezini, başkentini bu kutsal şehre taşımayı düşünüyordu 1. Konstantin. Çünkü barbar olarak adlandırılan kavimlerin istilası ve Batı Roma'nın buna güvenli olmaması, kavimler göçüne ayak uyduramayan Batı Roma'nın dörtlü hükümet sistemiyle yönetilmesi, Asya'dan Karadeniz'e ve hatta İspanya'ya giden ticaret yollarını kontrolü altına almak istemesi. Hiç vakit kaybetmeden işe koyuldu 1. Konstantin. İlk olarak şehrin etrafındaki küçük surları yıkıp yerine daha sağlam surlar ve kuleler inşa etmiş. Hipodrom alanını genişletmiş. Burayı bir kültür ve ticaret merkezi haline getirtmiş. Rivayet olunur ki değerli dostlar, bütün bu uğraşlar sürerken yorgun düşmüştür 1. Konstantin. Uyuyakalır. Rüyasında gökte X ve P yazılı iki tane sembolün olduğunu görür. Rüyadan dehşet içinde uyanır ve bunu Hristiyan bir din adamına yorumlatır. O da X ve P'nin Grekçe'de yani Antik Yunanca'da kurtarıcı anlamına gelen Mesih olduğunu söyler.
Rüyadan hoşnut kalan 1. Konstantin, Hristiyanlara dini inanışta özgürlükler tanır ve özgürlüklerinin bir nişanesi olarak Aya İrini ve Aya Dimanis tapınaklarını yaptırır. Şunu da hemen söyleyeyim değerli dostlar. 1. Konstantin'den yaklaşık 300 yıl kadar önce Hristiyanlık dini bütün dünyaya yavaş yavaş yayılmış. En son Batı Roma'ya geldiğinde Batı Roma'nın siyasi, kültürel ve çok yönlü dini yapısı tek tanrılı bir dini istememiş ve Hristiyanlar büyük bir zulme ve işkenceye maruz kalmıştır. 1. Konstantin'in Hristiyanlara böyle bir ayrıcalık tanımasından ötürü onun vefatından sonra Hristiyanlar tarafından Hristiyan olmayan 1. Konstantin'e Aziz unvanı verilmiştir.
Peki abi, ortada iki tane muhabbet var ki. Birinci Konstantin Ayasofya'yı yaptırma gereğini nereden duydu?
Rivayet odur ki 1. Konstantin'in annesi Helena Kudüs'e gitmiş. Orada görmüş olduğu mabetlerden çok etkilenmiş. Kudüs'ten dönüşünde oğluna yeni bir mabet yaptırmasını söylemiş. Rivayet gerçek midir değil midir bilinmez. Ama 1. Konstantin Efretes isimli bir mimara Artemis Tapınağı'nın kalıntıları üzerine Ayasofya'nın ilk temellerini attırır. Fakat açılışını oğlu 2. Konstantin yapar. Lakin bu binanın ömrü de fazla uzun sürmeyecektir. Çünkü 1. Theodosius'un emriyle Konstantinopolis Patriği olarak atanan Ioannes, vaazlarında zenginlerin yaşamış olduğu lüks hayatı eleştirmesi, şatafatlı akşam yemeklerinden kaçınması ve varlıklarını yoksullar ile paylaşmak gerektiğini vurgulaması, yoksul kesimden çok büyük ilgi görse de zengin ve soylular tarafından hoş karşılanmamış. Dedikodular patlak vermiştir. Ve 1. Theodosius bu dedikoduları önlemek için onu ilk olarak gene Konstantinopolis sınırları içinde mahalli kiliselerde görevlendirmiş. Fakat bu dedikoduların ardı arkası kesilmeyince onu Kapadokya'ya sürgün etmiştir. Onu çok seven halk bu olayı ilk başta protesto etmiş. Fakat bu protestolar daha sonra vahşice bir hal almış ve ülke iç isyana kadar gitmiştir. Ve bu isyan sırasında değerli dostlar, Ayasofya yakılıp tahrip edilmiştir. 1. Theodosius'tan sonra yerine geçen 2. Theodosius bu isyanı önlemek için o sıralarda vefat etmiş olan Patrik Ioannes'i tekrar Konstantinopolis'e getirmiş ve onu Havariler Kilisesi'ne gömmüş, isyanı bastırmıştır. Tahrip edilen Ayasofya'yı tekrar onarmış ve milattan sonra 415 yılında kendi yönetimi altında açmıştır. Değerli dostlar, değerli kardeşim ve dostum Zeki sürenin bittiğini söylüyor.
Büyüklerimizin çok güzel bir sözü var. Her ayrılık bir son değil, tekrar bir kavuşma zamanıdır. İkinci bir video olan Justinianus döneminde görüşmek üzere. Selametle kalın.